Ay kim bilir o da nereye gittiyse. Bak merak ettim şimdi, görüyor musun?
Canım hiç evden çıkmayacak mı bu kız? Aldırma, boş ver. Huzursuz etmek için yapıyor o.
Seni de işinden alıkoydum.
10 dakika önce bitti benim nöbetim.
Yarın test sonuçlarını almaya gelince seni meşgul etmem artık. İşlemlerimi kendim takip ederim.
Yok canım, ben de ilgilenirim. Merak ediyorum bakalım doktor ne diyecek.
Olumsuz bir şey söylemez umarım.
Şimdilik öyle bir sonuç çıksa bile umutsuzluğa kapılma sakın. Biliyorsun tedavi yöntemleri çok gelişti artık.
Evet ama ne bileyim, yaşım ilerledi. Ya hiç çocuk sahibi olamazsam diye korkuyorum.
Cevriye teyze çok baskı yapıyor. Ondan böyle tedirgin oluyorsun sen.
Onu aldırdım yok canım. Ben istiyorum. Anne olmak istiyorum.
Hangi kadın istemez ki?
Kardeşlerim büyürken anneme çok yardım ettim. O hastalandı diye Ayşe'nin bütün bakımını ben üstlendim. Onu ben büyüttüm sayılır. Şimdi de 3 çocuğum var ama...
Tabii canım. İnsanın kendi çocuğu başka olur.
Aslında şu sıralar durumumuz da uygun değil. Belki bencillik ediyorum ama o duyguyu yaşamak istiyorum.
Bazen ben de çok istiyorum biliyor musun? Ama önce bir koca bulup evlenmem lazım.
Söyleyelim Cevriye Hanım'a, hemen kolları sıvasın. Bu aralar can sıkıntısından çöp çatanlık işleriyle uğraşıyor. Sana da bulsun bir tane.
Aman istemem onun bulduğunu. Hem ben istemem öyle görücü usulü falan. Kendim bulup anlaşacağım.
Bu devirde görücü usulü mü kaldı diyorsun?
Hayır canım. Herkes senin kadar şanslı değil diyorum.
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Halime. Görücüye çıkmak için yollara düşeceğim hayatta aklıma gelmezdi.
Dalga geçme.
Bırak kaçarım vallahi söyleyeyim. Esmer mi kumral mı onu söyle bari. Öğrenmişsindir sen. Doğru söyle, neye benziyormuş?
Aslında Cem şöyle bir tarif etti ama söylemeyeyim şimdi. Kafanda bir şey canlandırırsın, çocuk ona uymaz. Hayal kırıklığı olur. Boş ver. Merak et, daha heyecanlı olur.
Beyaz atı var mıymış bari onu söyle.
Arabası varmış. Beyaz mı bilmem.
Nazmi. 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 Deli diyordur kesin. Yalan da değil.
Oo, merhaba Oğuz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yüzüne ne oldu?
Küçük bir kaza. Önemli değil.
Hay Allah, ben de dün hastayım deyince telefonda grip falan sandım.
Gerçekten önemli değil.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bülent işi bıraktı. Yerine eleman arıyoruz.
Ne oldu? Niye ayrıldı?
Transfer oldu beyefendi.
Hayırlı olsun.
İnternette bir yığın iş arayan insan var. Şöyle bir bakıp bazılarının CV'lerini çıkarttım. Sen de bir bak da işimize yarayan olursa çağıralım.
Tamam.
Afiyet olsun. Bir isteğiniz var mı?
Çay.
Hemen geliyor.
Yalnız büyük olsun.
Hı hı.
Bir yerlerde duralım, kahve falan içelim.
Olur. Yakında bir benzincide durabilir miyiz?
Tabii olur efendim. İleride dinlenme tesisleri var.
Aa tamam, güzel. Kemal Bey.
Biliyor değil mi gideceğini?
Tabii canım. Alo.
Alo, merhaba Necla.
Merhaba efendim, nasılsınız?
İyiyim yavrum, yolda mısın?
Evet. Leyla da geliyor benimle. Beraber gidiyoruz bu sefer.
Şş, Nazmi'yi de söyle.
Buyurun, dinliyorum.
Necla'cığım, Ali Rıza Bey bugün işi bıraktı.
Niye? Bir şey mi oldu?
Vallahi burada mutlu edemedik onu. Çok hassas. Lütfen bana bir iş verdiniz, bana burada ihtiyaç yok diyor geldiği günden beri. Bugün kendini kötü hissetti herhalde. İstifa etti.
Anlıyorum.
Ben elimden geleni yaptım. Bırakmak da istemedim ama... Kendi huzursuz olduğunu söyledi. Kararını vermiş. Baktım çok rahatsız oluyor, ben de fazla üsteleyemedim.
Hay Allah. Üzüldüm.
Ben de. Ama ne yapayım, zorla tutamazdım.
Tabii.
Bizden kaynaklanan bir şey yok yani, bilmeni istedim.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Hadi tutmayayım seni. Cem'e çok selam söyle.
Söylerim.
İyi yolculuklar kızım. Dikkatli olun.
Tamam, merak etmeyin. İyi günler.
Ne olmuş?
Babam işi bırakmış.
Hayda. Bekliyordum ama ben. Çok zor geliyordu ona. Biliyordum böyle yapacağını. Ne diyelim? Hayırlısı.
Hadi bana gel yine.
Elleme beni bu akşam. Eve gidip yayılacağım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ferhunde Hanım. Böyle buyurun lütfen.
Niye?
Buyurun.
Yine Levent Bey'in bir sürpriziyle karşı karşıyayız galiba.
İyi akşamlar Ferhunde Hanım.
İyi akşamlar.
Ferhunde Hanım, vaktiniz var mı? Sizinle konuşmak istiyordum biraz.
Aslında tam arabama biniyordum.
Fazla vaktinizi almayacağım. Lütfen buyurun. Gideceğiniz yere kadar ben götüreyim sizi. Yolda konuşuruz.
Ama arabam burada.
Anahtarı verin, bizi takip etsinler. Görüşmeyeli nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Pardon. Efendim Gülşen.
Ferhunde nereye gittin sen? Arabana bir adam bindi şimdi.
Biliyorum, haberim var.
Kim o? Neler oluyor?
Gülşen'cim sen bana gel konuştuğumuz gibi. Bekliyorum değil mi canım?
Tamam. Bir şey oluyor kesin.
Hoşça kal, konuşuruz sonra. Arkadaşım bu arabaya bindiğimi görmüş de ne oluyor diyor.
Evet, sizi dinliyorum.
Öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. İşe başlayalı az bir zaman oldu ama çok yol kat ettiniz.
Teşekkür ederim.
Şirkette herkes sizin başarılarınızdan söz ediyor. Sizinle uzun yıllar çalışacağız, öyle görünüyor.
İnşallah.
Onun için her değer verdiğimiz yöneticimize yaptığımız gibi sizin daha da gelişmenizi sağlamak açısından sizi 3 yıllığına Amerika'ya eğitime göndermeye karar verdik. Bu süre içinde bütün masraflarınızı biz karşılayacağız.
Biz derken?
Şirketimiz.
Beni uzaklaştırmak istiyorsunuz yani.
Hayır, aksine. Bunu bir ikramiye gibi düşünün. Hem eşinizden de ayrılıyormuşsunuz. Böyle bir süreçte uzaklaşmak iyi gelir. Hem kafa dinlersiniz, hem kendinizi geliştirirsiniz. Hem de para biriktirirsiniz. Harcayamayacağınız kadar çok para.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.